Günaydın Tuğçe, hoş geldin.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyidir, sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz.
Biz de iyiyiz. Tatil yaptın, geldin.
Evet, çok uzun yıllardır hep sabah sekiz gece bir çalıştığım için e, hem kırk yaşına giriyorum hem de iki bin on yediden dolayı kendime böyle bir ödül verdim. Ama orada da çalıştım.
Ne güzel.
Yeni ritüeller, yeni meditasyon teknikleri, uygulamalar geliştirdim. Şimdi e, Türkiye'de bunları değerli izleyicilerle, danışanlarla paylaşacağız.
Bize anlatacaklarım var anlaşılan.
Evet.
Gerçekten hani önemli konularla geldin bize.
Evet.
Ee, çok tartışılan, benim de aslında kafamı çok yorduğum konular var. Mesela bu geçmişe dönüş konuları.
Evet.
Geçmiş yaşam dönüşümü diye bir konu var senin üzerinde durduğun bir çalışma.
Evet, dediğimiz çalışma. Ben uzun yıllar hep büyük çöküşler yaşayan, ailemle birlikte maddi kayıplar yaşayan, bir ara belki ins- sevdiğim insanlardan kopmuş, ilişkilerle ilgili sürekli aldatılan, her elime attığım işte çok büyük hayal kırıklığı yaşayan birisiydim. Özellikle yirmi beş yirmi altı yaşına kadar.
Bu kadar böyle bir yoğun bir kötü hayatınız var yani.
Tabii çok kötü ve çöküşlerle dolu, yani hiçbir zaman düzelmeyen, büyük hayal kırıklıkları olan, hepsini kadere bağladığım bir yaşamdı. Sonra spiritüel yaşamın içine girdikten sonra ilk önce kendinizi tabii değiştirmek ve dönüştürmek zorundasınız ki insanları ikna edebilin. Benim yaptığım uygulamalar, benim üzerimde yapılan dönüşümler ve aldığım eğitimler içinde en etkili olan bana her zaman regresyon olarak göründü. Benim de hayatımı maddi olarak, manevi olarak, sezgisel olarak değiştiren çalışma geçmiş yaşam dönüşümü adını verdiğimiz regresyondu. Bunu yaptıktan sonra sanki sihirli bir değnek değmiş gibi ben çok da büyük bu boyutta çaba göstermeden maddiyattan, kariyere, ailemle ilgili konulardan aşka kadar her konuda çok büyük fırsatlar yakaladım. Ve bunu biraz da kendi tekniğimi ve enerjimi de içine sokarak insanlarla paylaşıyorum uzun yıllardır.
Şimdi biz seninle profesyonel hayatta epeydir denk geliyoruz.
Evet.
Sen benim bütün programlarıma çıktın neredeyse ama onun yanında profesyonelliği bir yana bırakırsak tabii burada da beraber bir çalışmanın içindeyiz.
Evet, sağ ol. Evet. Evet.
Ama onun yanında bir dostluğumuz var yıllardır süren.
Evet. Evet, çok şükür ki.
Ee, ve hani e, ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Ve bana ilk e, haber sunarken programıma geldiğinde senin daha bir kitabın yoktu.
Evet. Evet.
E, ilk defa canlı yayına çıkmıştın ve biz orada tanışmıştık.
Evet. E, aynen öyle.
Ondan sonraki döneme ben şahidim.
Evet.
Ondan öncekini bilmiyorum. Yaşadığın, anlattığın dönemi bilmiyorum.
Evet.
Ama sonraki dönemde hep yükselen ve Tu- Tuğçe Işınsu izledim ve ben ve bestseller olan kitaplarını okudum.
Evet. Evet. İşte o dönemden önce regresyonla tanışmıştım.
Bütün bunlar nasıl oldu peki?
Büyük çöküşlerin regresyonla, evet.
Regresyon, yani bu geriye dönüşümle mi?
Şimdi regresyon geriye dönmek demek. Geriye döndüğümde neleri kastediyorum? Çocukluğumu kastediyorum. Ailemden geçen etkileri, e, ko- kolektif bilinç ve bilinçaltı, Carl Jung'un bir teorisi. Mesela Orta Çağ'da yaşanan acılar, e, geçmişte yaşanan depremler, bunların hepsi dünyanın e, doğum anımızda çektiğimiz ortak bilgi havuzuna toplanır. Biz bazı kayıtları çekerek doğarız. Yani bu şuna benzer aslında, basit anlatacak olursam. Bir film izliyorum. O filmdeki bir negatif sahneyi ruhsal hafızama kaydediyorum. Bilinçaltı onu ben olarak görüyor ve onun benzeri süreçleri bana tekrar tekrar yaşatıyor. Ve bazı kişiler tabii ki dönüşümü ve kendisini geçmişini araştırmadığı için o yaşadığı olumsuzluğu kaderi zannediyor.
Ana kader planı asla değişmeyecektir Allah'ın takdir ettiği. Fakat o kader planının içinde ben birçok şeyleri değiştirebilirim. Bu noktada regresyon dediğimiz geçmiş yaşam dönüşümü bana ışık olabiliyor.
Neyi değiştirebilirsiniz?
Şimdi beni yöneten bugün yaşadığım herhangi bir sorun. Diyelim ki büyük bir iflas yaşıyorum. Ben bunları çok yaşadım. Çok büyük aldatmalar, ortada bırakılmalar, evlenecekken son anda bitişler. Bunları çok yaşadım. Sağlık sorunlarını çok yaşadım. Ailemde büyük darbeler çok yaşadım bizzat. yirmi altı yirmi yedi yaşına kadar. Bütün bunların kaynağı benim ruhsal hafızamda depolanmış eski kayıtlar ve anılar.
Hep aynı şeylerden bahsediyorsun. Bir sarmal bir de bu yani.
Tabii konu, konu devam ediyor. Sarmal olması gerekir. Çünkü o kayıt oradan silinmiyor. Kayıt dediğim şey de anı. Geriye dönülüp e, özel bir teknikte bu kaydın silinmesi, dönüştürülmesi ve o olayı neden yaşadığımla ilgili gerekli yaşam dersini bulmak zorundayım dönüşmek için.
Peki hatırlamadığım anılar da benim hayatımı etkiler mi?
Zaten hatırlamıyorum. Zaten hatırlamıyorum çoğunlukla. Çünkü hatırladıklarım bilinç seviyesi.
Ama unuttuysam sildim diye kabul edemez miyiz?
Aa, bilinçaltım onu unutmadı. Kodladı ve bana hala onun bir nebze enerjisini yaşatıyor. Zaten bu noktada regresyon tekniğiyle kişiyi yavaşlatarak, meditatif bir yöntemle geriye döndürerek onun da göreceği ve net bir şekilde hissedeceği, anlayacağı şekilde gösteriyoruz. Bu kayıtları gördükten sonra dönüşmesi, kaydın tabii ki e, silinmesi, kişinin bunu kabule geçmesi çok önemli. Arkasından da mutlaka bir dönüşüm programı uygulanmalı. Yani orada onu gördüm, sildim, dönüştüm belki bir aşamada olmayacaktır. Mutlaka üzerine enerji çalışmalarıyla bir süreç eklenecek. Regresyon dönüşmek demek, hı hı. Geçmişle ilgili konuları bularak e, bugünümü arındırmam demek ve mutlaka sorunun kaynağına inmek demek. Çünkü bugün yaşadığım bir sorun, çok basit özetleyecek olursak, kaynağı geçmişle ilgili. Yani bugün Allah korusun bir sağlık sorunu, bir ayrılık, bir e, iflas veya yaşadığım bir uçağa binme korkusu.
Yani bunun tohumu geçmişte atılmış oluyor, öyle mi?
Bunun sebebi geçmişte. Aynen öyle. Geçmişte. İlk kayda geri dönmek zorundayım. Konuyu dönüştürebilmek için. Doğru kayda ulaşmak zorundayım. Regresyon da bu anlamda bize bir fırsat sunuyor. Net bir şekilde kişiler kayıtları kendileri gördüğünde ikna da oluyorlar. Yani buradaki en önemli konu şu, danışman kendi anlatmayacak. Yani ben senin yerine bunu gördüm, bunu hissediyorum değil kesinlikle. Danışan kendi görecek. Bu görme dediğimiz hal, görme, hissetme, hatırlama.
Göremezse?
Mutlaka hissetme ve hatırlama oluyor.
Peki benim başka bir sorum var.
Bilgi geliyor.
Gördük geçmişte yaşadığı kötü anıları silmeye çalışıyor.
Evet.
İyiler de silinirse?
Evet. Yok, biz e, sadece sorunun kaynağı olan kayıtlara geri dönüyoruz. İyilerle ilgilenmiyoruz zaten. İyiler zaten kalıyor. E, anı çok derin olabilir. Çok geçmişte olan bir kayıt olabilir. Bazen ailemizin geçmişinden de geliyor. Mesela bu geçmişte üç kuşak öncesinde bir dede diyelim ki manevi veya maddi bir suç işliyor. Onun enerjisi de aileyi bloke edilir. Bu tip bir kayıt da görebiliriz. Doğum anında kolektif bilinç veya bilinçaltından çektiğim bir kaydı da görebilirim. Dünyanın hafızasına depolanan. Kendi çocukluğumu da görebilirim. Yakın geçmişten de olabilir. Şimdi biz öyle ilginç vakalar görüyoruz ki çocukken bir olay yaşıyor beş yaşında. Çok önemsiz. Mesela bir arkadaşı okulda onun kalemini çalmış.
Bunun hiç önemli olmadığını düşünüyor ruhsal hafızada ama depolandıysa o kayıt ve bilinçaltı bunu kayıtladı ve kodladıysa kıtlık bilinci, kaybetme korkusu, para korkusu, büyük şeyler başardığında insanlar gelip bunu benden alacak gibi korkulara kadar varabiliyor. Küçücük bir anı dahi kişiyi bloke edebilir.
Bir şeyleri tetikliyor belki de bilinçaltındaki problemleri.
Tabii biz sanıyoruz ki aştık ve atlattık ama nereden anlayacağım aslında sorunun devam ettiğini?
Ben de onu soracaktım. Nereden yani?
Tekrar ediyorsa. Mesela İnsanlar, erkekler, kadınlar hayatımda değişiyor. Fakat son anda evlenememeler değişmiyor. Veya işi çok iyi kuruyorum. üç ay sonra kötü bir ortak gelip beni baltalıyor veya iflas ediyorum veya kredi borcumu ödeyemiyorum. Veya artık uçak korkumun geçtiğimi sanıyorum. Atlattığımı bilinç seviyesinde hissediyorum evde veya ofiste yaptığım egzersizlerle. Fakat uçağa bindiğim an tekrar o korkunun nüksettiğini görüyorum. O zaman sorun düzelmedi. Neden düzelmedi? Çünkü kök kayıt ve kök, kök anıya ulaşamadım. Kök en eski kayda gitmek durumundayım. Ha, evet.
Ulaştın diyelim ya, ulaştınız, onu görüyorsun yani ya da hissediyor işte kişi.
Evet. Tabii kişi kendi görmüş oluyor.
E, bu kayıt siliniyor ve sonrasında bir tedavi süreci gibi bir şey mi başlıyor hani?
Dönüşüyor. Ondan sonrası da biz e, orada sınırlı kalmasın diye enerjisini kuvvetlendirecek, tekrar dönüşümünü hızlandıracak, onu manevi anlamda güçlü kılacak bir tabii ki program sunuyoruz. En az üç hafta yirmi bir günlük bu programıyla da olayı pekiştirmiş oluyor. Ha, bu anıyı unutmam gerekir mi? Hayır. Eğer bilinçaltında dönüştüyse bir konu, bilinç seviyesinde bu anıyı unutmam gerekmiyor.
Tam onu söyleyecektim.
İstersem gün içinde bütün gün düşünürüm. Beni artık etkilemeyecek.
Tam onu söyleyecektim Tuğçe. Bir tane film vardır.
Evet.
Hani bilenler bilir.
Evet.
Jim Carrey'nin oynadığı.
Evet. Evet, evet.
Hani neydi onun adı? Türkçe ismini hatırlamıyorum. Çok uzun bir İngilizce ismi var.
Evet.
Eternal Sunshine of the Spotless Mind diye.
Evet, evet. Aynen.
E, filmde iki aşık çok acılı bir ayrılık yaşıyorlar.
Evet.
Ben izlemedim o filmi.
Birbirlerinin anılarını sildiriyorlar kafalarından bir teknikle.
<laughs> Evet.
Anılar siliniyor. Geçmişe dönük birbirleriyle yaşadıkları anılar. Çünkü o anılar onlara çok acı veriyor.
Evet.
Sonra da filmin sonuna doğru şunu hissediyorlar. Diyorlar ki e, biz aslında bu anıları seviyorduk. Niye sildiriyoruz?
Evet. Evet.
Aslında bizi biz yapan anılarımız ve yaşanmışlıklarımız değil midir?
Tabii.
Biz bunları sildiğimiz zaman sıkıntı yaşamaz mıyız hayatımızda?
Tabii ama orada pozitif anıları da kastediyordu. Acı veren aslında orada pozitif anılardı. Biz yaptığımız çalışmada sadece sorunların sebebi olan negatif anılarla ve kayıtlarla ilgileniyoruz. Pozitif anılar e, kalmış oluyor. Bir de o anılar yine başka bir ruhsal hafızada durabilir, negatif anılar. Fakat kişiyi etkilemeyecek hale getiriyoruz. Yani bir nevi pasifize
Hı, mesele sanırım bu.
Yani
ediyoruz.
Kişiyi etkileme meselesi sanırım.
hatalarımdan ders alıyorum ben.
Tabii yaşam dersini alıyorum.
Dolayısıyla hatalarımdan ders alıp siz bu silerseniz bir de aynı hatayı tekrarlama olasılığı da ortaya çıkabilir mi?
Hayır. Şimdi o kayıt beni yönettiği için artık o kayıt yoksa, bu teknik bir şey zaten, beni artık yönetmeyecektir.
Evet. Ya anımız kalıyor ama onun bize etkisi gidiyor.
Fakat etkisi tabii, orada anlattığım şey sembolik tabii.
Çünkü şu, hani öldürmeyen acı güçlendirir. Tabii, tabii ki acılar yaşıyoruz biz hayatımızda ve bizi biz yapan, buraya getiren, belki alçak gönüllü insan olmamızı sağlayan yaşadığımız acı yani olabilir.
Tabii. Evet. Evet.
Hani egomuzu belki e, dengeleyen falan ama bu anı bizim gelecek yaşantımızı etkiliyorsa işte o zaman kötü.
Bloke ettiği için. Evet, benim anda kalamamamın ve geleceğe umutla bakamamamın sebebi mutlaka geçmişteki bir kayıt. Bu kesin. Ve doğru kaydın bulunması, dönüştürülmesi çok önemli. O yüzden e, bilinçaltımı biliyor olacağım. Bilinçaltında ben kimim? Regresyonla geçmiş yaşam kayıtlarımı bulabilirim.
E, burada anlattığımız e, kayıtlar kişiyi bloke edenler sadece. Bunu yaptıktan sonrası hedeflerine ulaşabilecektir. Her zaman sorun değil, bazen de hedef için geliyor kişiler. Mesela bir büyük işe, evet büyük bir işe atılıyor.
Bir hedef koymuş.
Bunun önünde bir engel taşıyor muyum? Ruhsal hafızamda beni bloke edebilecek potansiyel bir engel var mı? Mesela böyle.
Onu da bulabiliyor musunuz böyle bir şey?
Tabii eğer böyle kayıtlar varsa, mesela çocukkenki bir korkusu, babası iflas etmiş, iflas kaydı taşıyor. Veya çocukken e, arkadaşları onu çok fazla iteklemiş. Bu yüzden bir noktaya gelip ondan sonrasında insanların onu doğru anlamayacağını düşünüyor iş yaşamında. Bunlar onun korku kayıtları. Bunları dönüştürdüğünüzde çok daha farklı bir frekansa geçebilirsiniz. Ama şunu da söylemek istiyorum, danışanlardan çok net bildiğimiz için. E, mesela Türkiye'deki en büyük sorunlardan biri spiritüel dünya ve kişisel alemde, kişisel gelişim aleminde. Herkes değişmek ve dönüşmek istiyor, bu kesin. Ama e, o sorunları bırakırken çok zorlanıyorlar. Vazgeçen, yarıda bırakan, o sorunu artık arkadaş gibi görmüş ve onunla kemikleşmiş. O sorunla yirmi yıldır, otuz yıldır yaşıyor ya, onu bırakırken eski bir dostunu bırakıyormuş gibi hisseden bireyler de olabiliyor. Değişime kişinin hazır olması gerekiyor.
Yani kafada hazırız bilinçli halimizle değişmek istiyoruz, dönüşmek istiyoruz ama bunu gerçekten istiyor muyuz bilinçaltında mesela?
Tabii. Soruna tutunmayacaktır. Bir de, hmm.
Yani şöyle bir şey var. İnsana konforlu bir alan yaratıyor burada acılarıyla, mutluluklarıyla, hüzünleriyle.
Evet, tabii.
<laughs> Siz bunu dışına çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bunu genişletmek kolay belki ama dışına çıkıp yeni bir alan oluşturmak çok daha zordur.
Tabii. Evet. O yüzden herkes için doğru bir zaman var. Mesela çoğu kişi şunu diyor, ya on iki sene bu yanlış ilişkiyi sürükledim. Acaba neden kendime bu zararı verdim? Hayır. Doğru zaman on üçüncü yılmış. Sen orada o yaşam...
İlişkisini soran da oluyor mu? Bu, bu doğru mu yanlış mı diye?
Şöyle bir şey var ilişkilerle ilgili, regresyonla bütünleştirerek anlatayım. Doğru mu yanlış mı şurada ortaya çıkıyor. Hayrıma ve bütünün herkesin hayrına olan diye bir niyetle bu çalışmaya girdiğinizde, evet hayrınıza değilse o kişi, birey, sizi baltalıyorsa, zarar veriyorsa, o ilişkiyi yaşayarak kendi kul hakkınıza giriyorsanız mesela bu tip çalışmalardan sonra bitebilir. O yüzden ben gelenlere şunu net soruyorum. Yani hayatındaki negatifler gidecek. Sen buna arınma ve temizlik olarak hazır mısın? Çünkü ilişkin de bitebilir. Seni ne bileyim suistimal eden patronunla olan iş ilişkin de bitebilir. Sana kötülük yapan dostların mesela herkese borç veriyorum diyor. Kendinden ödün vererek bir ilişki yaşıyor arkadaşlarıyla. Bunlar yanlış olan kayıtlar seni yöneten. Bunlar bitecek, hazır mısın diye soruyoruz. Hazır değilse o zaman şöyle bir çalışma yapılabilir. Genel bir çalışma değil, daha lokal. Belirli bir sorun için ufak. Çünkü genel yaptığımız çalışmalarda bitmesi gerekenler bitiyor. Biz bunu zaten kişilere söylüyoruz. Genelde çok büyük çöküşler yaşayan, çok büyük acılar yaşayan, artık hayatıma yeniden bir format atmaya hazırım diyenler genel çalışmaları, genel regresyonu tercih ederken ufak sorunlar için girmek isteyen bireyler de oluyor. Bu ilişkimi arındırmak istiyorum veya patronumla olan ilişkimi arındıracağım veya iş yerinde lokal küçük bir sorun yaşıyorum bunu gibi de seçebilirler.
Yani onu soracaktım. Seçip, seçip mi geliyorlar yoksa mesela danışanlar geldiği zaman bir yönlendirme oluyor mu?
Biz yönlendiriyoruz. Çünkü ben mesela artık danışanlar kapıdan içeri girerken onu anlıyorsunuz. E, arınmak istiyorum, bıktım bu hayatımdan diyebilir ama masaya oturduktan on dakika sonra aslında o ilişkisine değer verdiğini, o beyefendi veya hanımefendiden hemen kopamayacağını veya o iş yerine bir duygusal bağlılık e, sergilediğini, Oradaki ilişkilerini şimdilik arındırırsa, orada daha iyi şartlar altında çalışırsa daha iyi olacağını görüyorsunuz. Hazır olmadıkları çalışmaları tabii ki önermiyoruz. Her zaman onların özgür iradesine bırakırız. Fakat biz de yönlendiririz. Senin için bu daha doğru, şuna hazır değilsin. Hatta ben bazı seansları yapmıyorum. Ee, bir heves edip geliyorlar. Çok güzel bir şey bu. Duyuyor, görüyor, okuyor bir yerde. Fakat hazır değilse, bugün için hazır değilsin. Şunları şunları yaşa hayatında, ondan sonrası belki senin için daha iyi olur diyerek yapmadığım seanslar da var. Çünkü deneyimlerimden biliyorum, çok sık yaptığım için bu e, çalışmaları. Hazır olmayan kişiler de bence yapılmamalı.
Ben de bunu soracaktım. Deneyimle sabit sonuçta.
Tabii, tabii ki yani değişim olacak.
Çünkü insanların hayatına bir şekilde bir yerden müdahale, değiştirerek müdahale ediyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bazıları bunu kabul edemeyebilir ya da tekrarlayabilir.
Evet. Tabii. En ufacık bir şüphe olduğunda ben yapılmasının o gün için doğru olmadığını düşünüyorum. Mesela siz burada
Neleri aşmak lazım peki? Bu hazır olmak için neleri aşmak lazım? Dönüşüme hazır olmak için.
o olayı, o konuyu bırakmaya hazır olmalı bir. İkincisi e, bitişlere hazır olmalı, yeni başlangıçlara hazır olmalı. Enerji ve maneviyat olarak hazır olmalı. Bir de bazen şöyle durumlar oluyor. Ekstra astrolojik dönemler, çok büyük ay tutulmaları, çok büyük güneş tutulmaları, büyük ve etkileyici büyük dolunay zamanlarında bazen bırakmaya hazır oluyoruz. Bazen de etki ve enerjimiz farklı oluyor. Biz bunları göz önünde bulundurarak kişileri e, yönlendiriyoruz. E, çalışmanın çünkü farklı e, evreleri e, olabiliyor. Biz her zaman her çalışmayı yapmıyoruz. Mesela bir ilişkiyi dönüştürme çalışmasını tutup da e, yoğun bir dolunay zamanında yapılması doğru olabilir enerji yükseleceği için ama ay tutulmasında yapılması çok da doğru olmuyor. Biz evrelere de bakıyoruz.
Yani ne kadar aslında bir büyük evrenle aslında ne kadar bütünüz yani.
Tabii evrende işbirliği yaptığınız bir çalışma. Çünkü sizin enerjiniz, üst benliğiniz, kolektif bilinç, geçmiş anılar, ailem, ben, özbenliğim hepsi bir arada olacak. Biz en iyisi olsun istediğimiz için tabii ki yönlendirme yapıyoruz.
Peki şunu sormak istiyorum. Geçmiş yaşam dönüşümlerinde bir takım sorunları aşmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama bu tekrar ediyor. Yani sürekli kopamıyor insan. Böyle bir durumda ne yapmak lazım? Yani arınmamış mı demek oluyor bu?
Yani ben şöyle söyleyeyim kendi çalışmalarım için. E, ticari açıdan hiçbir zaman, yani bunu herkes bildiği için çok e, gönül rahatlığıyla söylüyorum. Biz birkaç seanstan fazlasını zaten yapmadık hiç kimsede. Bu bir. Ama danışanla danışman arasındaki ilişki çok önemli. Herkesin herkesle elektriği tutmaz. Buna da tabii ki kişilerin seçimleri doğrultusunda ben saygı duyuyorum. Bir seansın sonunda mutlaka ya sonuç çözülür, ya bir rahatlama olur, ya bir takım kayıtlar bizde görülüyor. Çünkü o olmadığı takdirde zaten o seans boşa geçmiştir ve profesyonel de olmadığını düşünüyorum.
Egolardan kurtulduğumuz anda hem dönüşüme açık oluyoruz hem de geçmiş dönemdeki kötü kayıtları silmeye hazır oluyoruz.
Evet, herkes evet. iyileşebilir, dönüşebilir, arınabilir, farkındalığı artabilir. Bugün yaşadığım sorun ne kadar zor olursa olsun hiç önemli değil. Geçmişte onun bir kaynağı var. Allah'ın da izniyle bu kayıtlara dönülebiliyor ve gereken dönüşümü yapılıyor.
Yani geçiyor.
Ana kader tabii.
Sonuç olarak bitebiliyor.
Evet, ana kader Allah'ın yarattığı, çizdiği, alnıma yazdığı değişmeyecek ve ben bunu kabule geçeceğim. Çünkü tevekkül içinde bir bireyim, inanan bir bireyim. Fakat değiştirilebilir olan kaderi değiştirmemi Allah da istiyor. Çünkü bana özgür irade veriyor, bana kendi ruhundan üflüyor ve bunlar benim yaşamımdaki doğru adımlardır diye düşünüyorum.
Tuğçe Işınsu'ya çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim herkese.
Herkese iyi dönüşümler diliyoruz.
Evet.
Ve bu şekilde programımızı noktalıyoruz bugünlük.
Bir daha görüşünceye kadar.